Evet.
Ee, Zuhruf suresi biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimelerde hocam.
Evet. Yani burada da hani bana özellikle bütün e, yani hızlı geçme durumunda oluyoruz.
Hı hı.
E, hani şu yanlış e, anlaşılmasın, hani dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz için rica ediyorum. Hani bu o, okunan ayetlerden e, alabileceğimiz, çıkarılacak dersler bizim söylediklerimizden ibaret değil.
Evet.
Sadece biz e, alabildiğimiz derslerden e, birkaç e, cümle ifade ediyoruz. Alınacak her bir e, sureden o kadar çok ders var ki Allah e, yani zihinlerimizi, e, kalplerimizi yani o, o dersleri yoğunlaştırsın.
Hı hı.
Almayı ve e, bir de e, onlara göre yaşamayı inşallah nasip etsin.
Amin.
Mesela bu surede de bana gene işte e, yani dünya hayatına dair içerdiği bu o ders. Yani var işte imrenmek, özenmek, e, yani dünyalığa bakıp e, ki özellikle de son e, birkaç asrın şartlarında nedir?
Hı hı.
E, yani Batı'nın daha e, öne geçmişliği ki bunun bütün dünyaya bedel ödetmek pahasına hem dünyanın diğer kısmını sömürüp e, bedel ödetmek hem de bütün e, Allah'ın yarattığı mülkü şey yapıp denizin altındaki e, yani canlıların dahi e, bedel e, ödediği şekilde işte çevre kirliliği vesaire böyle bir, bir, bir refah hali ve bu e, yani müminleri de imrendirebiliyor.
Hı hı.
E, onlar daha rahat e, yaşıyor filan diye ki e, benzer bir e, ruh halini Hazreti Ömer radıyallahu anh yaşamış ki yani bir gün kendisi aktarıyor zaten. Şimdi bir baktım diyor ki Resulullah'ın hani şöyle bir e, malum yirmi sekiz günlük bir evinden uzak durdu, mescitte e, kaldığı süreden sonra Resulullah aleyhissalatü vesselam hasırda e, yattığı için e, sırtında hasırın izi görülür halde bu şekilde fark edince Hazreti Ömer birden düşünüyor şimdi e, Kisralar, Kayserler işte o zaman Bizans, Sasani onlar e, Allah'ın hak yolunda olmadıkları halde rahat içinde e, yaşıyorlar. Saraylarda, bağlarda, bahçelerde yaşıyorlar.
Evet.
Burada Allah'ın Resulü e, hasırın e, izi sırtında görünür şekilde e, uyumuş, e, kalkmış e, halde diye. Diyor ya Resulullah diyor onların yolu batıl, bizim yolumuz şey, hak değil mi diye soruyor. Evet ya Ömer. Peki onlar niye böyle e, bu dünyada bu kadar rahat huzur içinde yaşıyorlar, hani bolluk içinde yaşıyorlar da yani Allah'ın Resulü niye e, böyle yaşıyor gibi dedi. Efendimiz mesela tebessüm ediyor diyor. Ya e, Ömer diyor.
Evet.
Yani dünya onların, ahiret bizim olsun.
İstemez misin? Evet.
Yani sen bu taksime razı değil misin diyor.
Yani bu tabii e, şu demek değil. Yani bu dünyada hani tembellik, meskene falan, elbette ki buradaki şey e, kasıt e, bu değil. E, öyle olsa Kur'an bize insan için yani e, emeğinden e, çalışıp kazanmasından ötesi yoktur diye uyarmazdı. İnfaka davet etmezdi. Müminleri Müminin suresinde onlar zekat için çalışırlar e, diye e, teşvik etmezdi. E, ama buradaki ders nedir? Aslolan e, dünya malı değil, e, ahiret mülküdür. Ve e, yani dünyalığına bakıp birilerinin onların hayatına e, özenmek değildir mümine düşen. Şimdi o kazanmış nedir mesela? E, zulmederek kazanmış. Biz de kazanmak için e, zulmedecek miyiz? Hayır. Biz böyle kazanılacaksa, zulmederek kazanılacaksa o kazanç e, benden uzak olsun diyebileceğiz. Faiz yiyerek, e, başkalarının sırtından e, ka, e, yığmış diyelim ki servetini. Bize düşen nedir? Hayır. Bu şekilde e, kazanmak e, bana haram e, diyebilmek.
Evet.
E, şimdi ayette Cenab-ı Hakk'ın e, bize verdiği şu der ki sure ismini veren mana da bu. Eğer diyor e, burada şey otuz üç, otuz dört, otuz beşinci ayetler. Yani bir, bir kere e, bir önceki ayetin de verdiği ders. Yani zengin, fakir, derece derece Allah'ın e, nimet verdiği insanlar. Ki bunu özellikle söyledim. Hani zengin fakir derece derece nimet verdiği e, insanlar değil. Şimdi e, şöyle görüyoruz. Zengine nimet vermiş de fakire hani vermemiş gibi. Hayır, böyle bir şey yok ki ayetlerde sıklıkla karşımıza çıkan bir şeydir. Allah dilediğine genişçe verir, dilediğine miktarınca verir.
Hı hı. Herkesin imtihanı farklı bir şeydir değil mi hocam?
Ama Allah'ın vermediği kul yok. Değil mi? Allah'ın vermediği kul yok.
Evet.
Sadece dilediğine böyle hesap kitap yapacak şekilde böyle e, miktarınca veriyor.
Genişçe verdiklerinin imtihanı daha da büyük değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle daha büyük.
Bununla ilgili bir kıssa anlatırlar ya hani.
Evet. Çünkü zaten pardon e, işte sözünü unutma inşallah e, Hikmet kardeş, mesela Tekasür suresinde ki o çoklukla övünme, çokluk yarışına karşı uyarırken e, en son dedi siz diyor o nimetlerden bir sorulacaksınız tek tek.
Estağfurullah. Evet.
Evet, buyurun.
Hani bir, bir kıssa anlatırlar ya bununla ilgili, çok varlıklı, zengin bir adam ölür. Sonra ilk gece önemlidir. Yani ilk günü işte sorgu suallerle atlatılır. Çok çetin bir sorgu sual olur. Derler ki birisi bu ilk günde kim kalsın da başında e, bu zamana eşlik etsin ona. Kimse yanaşmaz yanına, bir tane hamal bulurlar. Ona da para verirler. Derler ki şu kadar sana mal mülk vereceğiz. Orada kal.
Aynı hikaye, yani aynı kıssa aklıma geldi. Çok sevdiğim bir arkadaşımın annesi anlattı bundan bir hafta önce. Tam o diyordum, onu anlatmaya başladınız.
Evet.
İnanın tevafuk.
Allah ikimize de uzun ömürler versin.
Amin.
E, hayırlı ömürler versin, affedersiniz.
Evet.
E, hayırlı.
Yok, uzun ve hayırlı ömürler.
Hayır.
Ee,
Efendimiz ölümü temenni etmeyin buyuruyor. Bak, çünkü diyor hangi amelinizin sizi kurtaracağını bilemezsiniz.
evet, hayırlı ömürler versin. Evet, belki ne zaman tövbemizin kabul olacağı belli değildir, değil mi?
O yüzden Allah ibadet ömrü nasip etsin.
Amin.
Bize hayırlı ve uzun ömürler versin.
Evet, amin. İşte oradaki o hikaye o kadar hem güldürür hem de o kadar çok düşündürür ki sabaha kadar orada kalması için hamala çok yüklü bir meblağ teklif edilir. Hamal sabaha kadar orada kalır. Sonra e, sabah taşımak için bir tane ipim var. Onu da sabaha kadar beni hesabı çekler. Bu yükün hesabını nasıl verecek? Ben istemiyorum hiçbir şey. Bana ipim yeter deyip geri gidiyor. Yani bu, evet, yani
Gördüklerimden sonra ben vazgeçtim bu hayattan.
Evet.
sabaha kadar bir ipinden dolayı sorguya çekilmiş. Kimden aldın, ne zaman aldın, ne için kullandın, işte bununla haram taşıdın mı, bununla işte kime iyilik yaptın, kimseye iyilik. Sabaha kadar sorgu. Bu tabii menkıbedir bu. Ama buradaki hikaye çok önemli. Yani elbette ki mal mülk helal yönden kazanılmalı. Mal mülkü Allah insanlara da verir. Hatta sahabelerimizin içerisinde de çok zengin insanlar var. Hatta e, daha sonra yaşamış alimlerimizden de çok zengin insanlar var, değil mi?
Evet. Evet.
Bu Allah'ın hakkı.
Süfyan-ı Sevri gibi, İmam-ı Azam gibi.
Evet, İmam-ı Azam gibi servetini bilmiyoruz, o kadar büyük.
Evet. Evet.
Ama buradaki önemli olan şunun bilincine varmak, bunun da bir imtihan oldu. Belki şu yaşadığımız hayatta işte birilerinin çok böyle muhteşem e, malı mülkü olabilir, gıpta ediyor olabiliriz nefsimiz tarafından. Ama diğer tarafa belki gittiğimizde herkes sorguya çekilirken Allah'ım ya iyi ki vermemişsin ya da diyebiliriz pekala, değil mi hocam?
Evet. Zaten burada işte diyor, dileseydik diyor biz eğer hani sizin imrenip de hani tek bir insanlar tek bir millet haline, yani siz de imrenip onlara e, dahil olmanız gibi bir e, endişe söz konusu olmasaydı yani biz onların evlerini gümüşten yapardık ve öyle merdivenler var. Hatta diyor altından diyor. Ama diyor neticede gümüşten evde olsa fani, altından evde olsa fani. Yani asıl olan ise şey, e, ölüm ötesine ne götürebildiğindir diye gene burada e, bizi Cenab-ı Hak bu noktada uyarıyor.
Evet. Evet. Evet, peki.